Welcome to Warface, soldier.
Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda oyunda bulunan en iyi 5 mühendis silahını seçiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu seçimler tamamen benim şahsi fikirlerime dayanarak yapılacak. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Atıyorum 3. sıradaki silah o kadar da iyi değil. Bu listede bulunması gerekmiyor gibi düşünceler olabilir. Ama bu listeyi tamamen kendi zevklerime ve biraz da silahların güçlerine dayanarak yapıyorum. Bu konuyu da aydınlattığımıza göre şimdi en iyi 5 mühendis silahını seçiyorum. 5.'den başlayarak en iyi silaha doğru gideceğiz. O zaman şimdi en iyi 5. mühendis silahına bakalım. 5. sıradaki silahı seçerken açıkçası biraz zorlandım. Çünkü iki silah arasında kalmıştım. Bunlardan birisi CCR CQB, diğeri de ZX84 UMP. Ama benim seçimim ZX84 UMP'den yana oldu. Açıkçası farklı tarzda silahlar ama aşağı yukarı aynı performansı gösterdiklerini düşünüyorum. Bu seçimi yaparken hangi silahtan daha fazla zevk aldığımı ön plana koydum ve bu anlamda ZX84 UMP galip çıktı. Yani benim 5. sıradaki mühendis silahım ZX84 UMP oldu. ZX84 UMP'nin özelliklerine baktığımızda yüksek hasar ve biraz daha düşük atış hızı gözümüze çarpıyor. Kötü özelliği şarjör kapasitesinin biraz düşük olması ama bu da göz ardı edilebilir. 5. sırada ZX84 UMP var. 4. sırada ise XRL PDW'yi görüyoruz. XRL PDW oyuna yakın bir zamanda eklenmişti. Ve benim hoşuma giden silahlar arasında kullanması gerçekten bayağı zevkli. Ve şunu da söyleyeyim. ZX84 UMP ve CCR CQB'ye göre bana göre daha iyi performans göstermekte. Bu anlamda ben bu silahı 4. sıraya koyma gereği duydum ve XRL PDW benim 4. sıramda yer alıyor. Listemizin 3. sırasında ise yine XRL PDW'yi görüyoruz. Ancak bu sefer altın versiyonu ile karşımıza çıkıyor. XRL PDW'nin altın versiyonu normal versiyonuna göre biraz daha yüksek menzile sahip. Ayrıca 5 mermi de fazladan bulundurmakta şarjörde.
Bana göre normal Exar'la arasında çok büyük bir fark yok. Ama o menzil farkı kimi zaman sizin için büyük ayrıcalıklar sağlayabiliyor geniş haritalarda. Bu aralıkta bir silah göremediğim için XRL PDW'nin standart versiyonunun üzerine altın versiyonunu koymaya gereği duydum ve 3. sıramızda da altın versiyonuyla XRL PDW yer almakta. İkinci sıraya geldiğimizde ise yine zor bir seçimle karşı karşıya kaldım. AC7 SMG'den yana kullandım ikincilik seçimimi. AC7 SMG oyundaki en iyi iki mühendis silahından birisi. Diğer mühendis silahını da birazdan göreceksiniz. Onu en iyi olarak seçtim. AC7 SMG uzun bir süredir oyunda gözükmemekte. Birçok oyuncuda da yok zaten. Genellikle eski oyuncuların kullandığı bir silah. Eskiden tedarikçideydi. Daha sonra ise oyundan kaldırıldı. Ve tekrar oyuna getirilecek olursa büyük bir ihtimalle şans kutusunda bulunacak. AC7 SMG yüksek hasara sahip. Atış hızı da fena sayılmaz. Fazla tepmez ve bu anlamda AC7 SMG gayet başarılı bir silah. Ben fazla kullanmayı sevmesem de yine de bu kadar güçlü bir silahı daha düşük bir sıralamaya koymak yanlış olurdu diye düşünüyorum. Ve bu yüzden ikinci sırada ben AC7 SMG'yi tercih ettim. Ve listemizin birinci sırasında Karkom SMG var. Birçok oyuncunun amaçladığı, istediği bir silah. Hatta sırf bu silah için bile başkalarının hesaplarını satın almayı düşünenler var. Karkom SMG oyundaki en iyi iki mühendis silahından birisi ve bana göre oyundaki en iyi mühendis silahı. Neden derseniz aslında statü olarak aralarında çok büyük bir fark yok AC7 SMG ile. Birisinin hasarı yüksek, diğerinin atış hızı yüksek. Ama ben Karkom SMG ile oynarken daha fazla zevk alıyorum. Atış sesi, silah tasarımı her şeyle bana göre gayet başarılı. Karkom SMG de yine uzun süredir oyunda göremediğimiz bir silah. En son Dünya Kupası etkinliklerinde oyuna eklenmişti. Yine şans kutusunda bulunuyor ve ileride tekrardan oyuna eklenirse şans kutusunda bulunacak. Ve bu anlamda bizim oyunumuzda bulunan en iyi mühendis silahı Karkom SMG oluyor. Tabii şunu da hatırlatayım, yine videonun başında da söylediğim gibi bu benim şahsi listem. Yani kimisine göre AC7 SMG Karkom SMG'den daha iyi olabilir veya daha zevkli olabilir. Ama ben sıralamayı bu şekilde yapmayı daha mantıklı buldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tür videoların daha fazla olmasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.